on altı milimetre ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ölmeden önce izlemeniz gereken on film listesi yaptık. Hadi geçelim. Şimdi başta söyleyeyim, bu film bizim için ölmeden önce izlemeniz gereken on film. Yani sonra vay efendim bu film niye bu listede? Vay efendim neden bu film bu listede yok falan filan demeyin. Adı üstünde bizim için ölmeden önce izlemeniz gereken filmler ve bu listenin başında da Remember, Remember the fifth of November repliğiyle akıllarımıza kazınan, yönetmenlik koltuğunda James McTeigue'nin oturduğu, başrollerinde Hugo Weaving ve Natalie Portman'ın yer aldığı V for Vendetta filmi var. Hani bazı filmler vardır ya, sadece ismi yeter. Hani konuşu aslında, hani bu film öyle bir film. Anlatmayacaksın, yaşayacaksın bu filmi. Harika bir şey ya. Mükemmel bir film ya. Film ta hani filmle merak edilen bir film hani. Cidden film. Ya konusundan böyle çok bahsedecek bir film değil. Yani şöyle, bu listedeki çoğu filmin konusundan pek bahsetmeyeceğim çünkü kült filmler abi. Kült filmlerin konusundan bahsetmek zordur. Kısaca özet geçmek gerekirse de o döneme göre geleceğin İngiltere'sini konu alan filmde halk terör olaylarının çözümünü baskıcı bir yönetimde bulmuş. Sonra V abimiz de e, bu sisteme baş kaldıracak devrimci abimiz. Yani V'nin yönetimi olan isyanlı yanına halkı toplamasını anlatan bir film. Hala izlemediyseniz ve hala daha izlememeye devam ediyorsanız videoyu kapatın, izleyin, gelin. Biz benim arkadaşlarla her beş kısım toplanıp V'yi izliyoruz. Yani size de öneririm. Çok yani gerçekten çok mükemmel bir aktivite. Film ayrı mükemmel, aktivite ayrı mükemmel. İzleyin, izlettirin. Yani siz izleyin, sonra gidin ailenizi izlettirin, onlarla da izleyin. Sonra gidin dayınızı izlettirin. Sonra onlarla da izleyin, sonra halanızla birbirinize, sülalenize yiyin bu filmi. Çok yani ağızda tat bırakan filmlerden ya. İkiye geçelim yani. İkinci filmimiz başrollerinde Hugh Jackman, Christian Bale, Scarlett Johansson gibi isimlerin yer aldığı, yönetmenlik koltuğunda maalesef ki Christopher Nolan'ın oturduğu The Prestige filmi var. Ben Nolan'ı sevmiyorum. Anlamıyorum adamın filmi. Anlamaya zekam yetmiyor yani. Inception bu arada bu listede yok. Inception'ı bu listeye almayacağım. Çünkü Inception'ı başka bir video koyacağım. O çok başka bir film yani. Konusundan bahsetmek gerekirse de birbirlerine düşman kesilen iki eski dost sihirbazın birbirlerinin numaralarını ortaya çıkartmak için gösterdiği çabayı Nolan'ın anlattığı bir film. Hala daha izlemediyseniz gerçekten çok büyük bir kayıptır. Ki Nolan'ın filmlerini izlemediyseniz hemen oturun izleyin. beş güne yayın, beş günde bütün Nolan filmlerini bitirin. Çünkü Christopher Nolan apayrı bir şey. İşte çok ayrı, çok ayrı bir yönetmen. Dediğim gibi bu listedeki çoğu film hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğiz. Çünkü bazı filmler vardır. Üstünde çok fazla konuşamazsın. Sadece ismi yeter. Bu listedeki filmlerin çoğu öyle. Geçelim ya, üçe geçelim. Üçüncü filmimiz bir Türk filmi. Bu arada baştan söyleyeyim, bu filmin sırası şey değil hani birinci film en çok izlemeniz gereken film, ikinci film ondan bir önceki falan ama random. Allah ne verdiyse.
Üçüncü filmimizde bir Türk filmi. Yönetmenlik koltuğuna Murat Şenöy'ün oturduğu, başrollerinde Serkan Ercan, Yağız Atakan Savaş, Cenan Adıgüzel gibi isimlerin yer aldığı İmkansız Olasılık filmi var. Bu bir sanat filmi. Sanat filmi demem doğru mu bilmiyorum bu arada. Ama gişe filmi olmadığı garanti. İzleyince de anlayacaksınız. Bir öğretmen var, bir sınıf var. Bu öğretmenin diyorlar ki sen bu sınıfın sınıf öğretmenisin, bu çocuklar sende. Sınıfta itin, kopun, şerefsizin önde gideni. Ya başa geleceği açık olmayan sınıflardan biri. Öğretmen de diyor ki aga ben bu sınıfı düzeltirim. Apo var. Yağız Atakan Savaş'ın canlandırdığı. Yağız Atakan Savaş da bu arada Ezel dizisinde o üç yaşında adam oldum ben diyen çocuk. Apo uyuşturucu batağında. Öğretmenin sınıfı adam etmeye çalıştığı bir macerayı anlatıyor. Mükemmel bir film abi. Bilmiyorum belki, hani biliyorsunuz ben amatörüm. Belki de ustalar şu an bana gülüyor olabilirler lan bu filmi ölmeden önce izlenmesi gereken film diye. Bana göre ama çok iyi bir film yani, ben televizyona denk geldiğimde kesinlikle izlerim. Her daim izlerim yani. Reklamlarını da izlerim kaçırmamak için. Televizyonda denk gelirseniz veya T R T'nin kendi sitesinde var zaten. Orada açarsanız izlemenizi kesinlikle öneririm. Ailenizle izleyebileceğiniz bir yapımdır. Sonunda duygusu kesinlikle vardır. on altı milimetre editörleri bu filmi önerir ve dördüncü filme geçmenizi söyler. Dördüncü filmimiz bir süper kahraman filmi. Yönetmenlik koltuğunda Russo Brothers'ların, başrollerinde Robert Downey Junior, Chris Evans, Chris Hemsworth, Scarlett Johansson, Mark Ruffalo gibi isimlerin yer aldığı Avengers Endgame filmi var. Şimdi şöyle, bu filmin ölmeden önce izlenmesi gereken filmler arasında olmasının sebebi şu. Marvel müptelası olmamın yanında film gerçekten bir sinema filmi. Hani büyükler mesela bize artistik taslayabiliyor ya, ben Yüzüklerin Efendisi'ni sinemada izledim diye. İşte biz de on yıl sonra, yirmi yıl sonra çocuklarımıza, torunlarımıza diyeceğiz ki biz bu filmi sinemada izledik diyeceğiz. Bence geleceğin kült filmi olan bir film Avengers Endgame. Her ne kadar hataları olsa da, her ne kadar yanlışları olsa da, kapı çaldı. Her ne kadar hataları olsa da, her ne kadar yanlışları olsa da ayrı bir video yapacağız zaten. Bu Endgame e, kült bir film olma yolunda ilerleyen bir filmdir. E, konusundan bahsetmek çok pek mümkün bir şey değil. Yine yirmi bir filmlik bir evren yani, ama kısaca bahsetmek gerekirse sonsuzluk taşları var. Thanos adlı bir eleman dünyanın nüfusunu yarısına indirmek istiyor. Çünkü dünya kaynaklarının nüfusa yeterli olmadığını düşünüyor ki haklısa. E, bu abimiz sonsuzluk taşlarını topluyor. Sonra işte dünyanın nüfusunun yarısını indiriyor falan filan. Sonra Avengers dağılıyor. Avengers diğeri toplanıyor. Bazı alma falan çalışıyorlar. Yani Marvel evrenine hakim değilseniz pek anlayacağınız bir konu değil bu arada ama izleyin. İzleyin yani. İnternetten özetine bakın evrenin. Sonra gelin Endgame'i izleyin. üç saat bu arada, ona göre plan program yapın. Endgame ayrı bir video yapacağım zaten. Kaç oldu lan? Dur. bir, iki, üç, dört, beş. He beş. Tamam. beşe gidelim. beşe. Beşinci filmimiz yönetmenlik koltuğuna Todd Phillips'in oturduğu, başrollerinde Joaquin Phoenix, Robert De Niro gibi isimlerin yer aldığı iki bin on dokuz yapımı Joker filmi.
Dostoyevski'nin bir sözü vardır, bilir misiniz? Her film sanattır, Joker bir sanat filmidir diye. Abi yok böyle bir şey ya. İşte <laughs> yok yani böyle bir şey. Hani bangır bangır bağırındık. Zaten önceki videoda da söyledim. Bangır bangır bağırındık sinemaya çıktığı dönemde. Hani süper kahraman filmi değil, sinema filmi. Gidin, izleyin, lazım, izlemeniz gerekiyor. Ama izlenmesini gördük. Konusunu zaten bildiğiniz üzere yıllar önce hayatımıza giren Joker karakteri psikopat. Ve bu karakterin nasıl psikopat olduğunu, yani nasıl Joker olduğunu anlatan bir film. Yani biz sadece Joker'i yine kapı çaldı. Biz Joker'i bugüne kadar sadece Joker olarak görmüştük. Yani nasıl Joker olduğunu bilmiyorduk. Allah razı olsun Todd Phillips de Joaquin Phoenix de bunu sonunda anlattılar ama hani nasıl anlatmak? Nasıl anlatmak? Ya ben arkadaşlarımla sinemada izledim bu filmi. Hani bu zaten sinemada izlemediyseniz yani çok şanslısınız. Cidden çok şanslısınız. Tam bir sinema filmi çünkü sinemada izlenecek bir film. Ben arkadaşlarla sinemada izledim, ikna edene kadar canım çıktı. Dediler süper kahraman filmi, biz ne yapacağız? Dedim ki bakın süper kahraman filmi değil. Süper kahraman filmi değil. Yani şimdi anlayın dedim. Sonunda zor bela ikna ettim. Hepsi büyülendiydi yani. Cidden izlerken büyüleneceğiniz, psikolojinizin de etkileneceği bir film. Oscar, yani Joaquin Phoenix de Oscar'ı aslanlar gibi aldı. Zaten almayı hak eden bir isimdi. Ha, altıya geçelim ya. Vallahi. Hadi. Altıncı filmimiz yine bir Türk filmi. E, tabii şimdi ölmeden önce izlenmesi gereken on film yapıyorsak Cem Yılmaz filmi almamak olmaz. Cem Yılmaz'ı da Gora filmini almamak olmaz. Yani dönemin sinemasında bir yapımcıya gidip ya abi Arif Işık diye bir çocuk var. İşte bu halı kilim travel işi yapıyor. Ondan sonra bunun dükkanına bir tane İngilizler geliyor. Bu İngilizlere halıyı anlatırken falan bu İngilizlere bir tane uzaylı çıkıyor. Ondan sonra bunu uzaya kaçırıyorlar. Uzayda da falan bu kaçmaya Bob Marley şu bu Ceku Meku falan filan diye anlattığını düşünün. Kabul ettirdiğinizi, bunu çektiğinizi düşünün. Neden efsane anladınız mı? Ya bana diyorlar o Türk sinemasının efsanesi falan filan değil. Sen sevdiğin için abartıyorsun Gora'yı diyorlar da. Yani nasıl abartmayalım oğlum? Gora lan. Düşünün iki bin beş iki bin dört yapımı film. on altı on yedi yıl oldu yani çıkalı ve hala da replikleri etrafta dönüyor. Hala da millet izliyor canı sıkılınca. Hala da insan böyle hani konuşmalarda böyle uygun yerlerde ateşli toprakta hatta işte ne bileyim havalandırma, o da olmadı moleküler transportasyon var falan işte. Neredeydin oğlum baba abi uzaylılar kaçırdı falan. Geller bir falan yani. Cidden Türk sinemasının kült filmi. Yani ben hatta çocuğum olsun diye Gora'yı izleteceğim. Yani işte Gora ile başla, sonra Arog, ardından Yahşi Batı. Ondan sonra bir kara komik yaparız. Ondan sonra bir stand-up'lara geçeriz falan. Cidden hani hala da izlemeyen mahlukatlar var zaten Gora'yı. Yani bir Türk gencinin yegane görevi zaten Gora'yı izlemek. Hala siz nasıl izlemediniz bilmiyorum. Yani nasıl öyle bir varlık, nasıl öyle bir yaşam formu var anlayabilmiş değilim.
Ama neyse olur, hatalar yaparız yani hayatımızda. Az kaldı bitiyor. yedi, sekiz, dokuz, on kaldı abi. yedinci filmimiz yine bir Christopher Nolan filmi. Bu sefer süper kahraman filmi ama. Başrollerinde Christian Bale, Heath Ledger, Cillian Murphy gibi isimlerin yer aldığı yönetmenlik koltuğu zaten Christopher Nolan'ın oturduğunu söyledik. iki bin sekiz yapımı The Dark Knight filmi. Şimdi The Dark Knight filmini ölmeden önce izlemeniz gereken şey, yapan şey ne? Heath Ledger. Çünkü normalde filmlerde iyi karakter olur, kötü karakter olur. Şimdi iyi karakter Batman, kötü karakter Joker'ken normalde insanlar zaten iyi karakter ön plana atıldığı için iyi karakteri severler. Ama şöyle The Dark Knight deyince hiçbirimizin aklına Christian Bale'ın Batman'i gelmiyor. Hepimizin aklına Heath Ledger'ın Joker'i geliyor. Yani kusura bakmayın da adam yani on bir gün otel odasında kalmış bu role hazırlanabilmek için. Bir zahmet yani. Bir zahmet. Bir süper kahraman filmi olmasından ziyade kesinlikle ve kesinlikle izlemeniz gereken bir filmdir yani bu. Hatta hani süper kahraman evrenlerine böyle ilginiz alakanız yoksa Nolan üçlemesini kesinlikle izleyin. Batman Begins, işte ne bileyim The Dark Knight, The Dark Knight Rises, bunları kesinlikle izleyin yani. The Dark Knight Rises da boş film değil. Tom Hardy falan var yani, Bane karakteri. Olur mu lan? Konusundan bahsetmemize zaten gerek yok. Çünkü Batman ve Joker. Yani tipik bir Batman ve Joker hikayesi ama Nolan'ın e, kamerasıyla apayrı bir film oldu. Zaten çok bahsedemiyorum ben filmlerden ya. Cidden çok bahsedemiyorum bu videoda. Niye böyle oldu ya? Çok kült filmleri koydum. Ondandır ama yapacak bir şey yok. Bunları izlemezseniz zaten hata. Hata yani. sekize geçecek. sekiz de Türk filmi. Hadi. sekizinci filmimizde bir Yılmaz Erdoğan filmi olanı başrollerinde Yılmaz Erdoğan, Demet Akbağ, Tolga Çevik, Altın Erkekli, Cem Yılmaz, Şafak Sezer, Cezmi Baskın, Erdal Tosun, Semi Allahu Limen Hamide. Bakın bu kadroyu toparlayamazsınız. Bu adamları bir odaya toparlamak bir milyon dolar. Bu kadroyu şu an hiçbir filme koyamazsınız. Hem paranız yetmez hem de senaryonuz yetmez. Yani iki bin bir yapımı hala da espriler dönüyor yani, anladınız mı? Hani eski komedi komedi yapan bu. Düşünün yirmi yıl olmuş çıkalı hala da akıllarımızda yani replikleri. İşte baba akü yok. Hani şerefsizim benim aklıma geldiydi. Geç içeri geç geç ben sana çay söyleyeceğim. Amen. Amen. <laughs> Yani yirmi yıl olmasına rağmen hala da akıllarda kalan, hala da denk geldiğinde izlenen bir filmdir. E, konusu ise televizyonun yeni gel Türkiye'ye yeni geldiği dönemlerde medeniyetten uzak kalmış bir köye televizyon gönderilmesi ve bu televizyonun ilk denemede çalışmaması. Sonra başkan bunu gurur meselesi yapıyor. Köyün deli Emini ile beraber televizyonu çalıştırmaya çalışıyorlar. Yani çok tatlı, çok mükemmel, zaten komedisinden bahsetmeye gerek yok. İzleyin oğlum, siz niye izlemediniz bunları ya? Harbi yüz on ya niye izlemiyorsunuz bunları ya? Dokuzuncu filmimiz Alman sinemasının ürünü olan Who Am I filmi. Şimdi konusundan bahsetmeyi çok isterdim ama maalesef konusunu bilmiyorum. Çünkü anlamadım. Yani siz de anlamayacaksınız. Başta söyleyeyim, bu filmi anlayan varsa kendini kandırmasın. Çünkü bu film anlamamak üzerine kurulu. Yani hikayesi şu.
Hacker var. Sonra bu hacker yanlışlıkla bir halt yiyor. Sonra o halt büyüyor. Sonra bir şeyleri hackliyor. Sonra bir şeyler oluyor. Sonra bir daha bir şeyler oluyor. Bu kadar. <laughs> Anlamıyorsunuz yani. Ya şöyle bir matematikle işliyor. Normal şimdi film ilerliyor. Anlıyorsunuz. Yani normal film izlemiş gibi anlıyorsunuz ilk filmin kırk dakikası gibi. Sonra gelmesi gereken kırılma noktası geliyor. Birden tık şöyle oluyorsunuz. Allah Allah. Öyle miymiş ya? Sonra bir daha devam ediyor. Yine anlıyormuş gibi oluyorsunuz. Sonra tak bir kırılma noktası daha geliyor. Şimdi bir dakika, o mu öyleydi? Oluyorsunuz. Ardından bir kırılma noktası daha geliyor. Bu sefer kafanız yanıyor. Sonra final geliyor. Şu kafada oluyorsunuz. Adam polisle akraba mıymış ya, ben anlamadım şimdi. Kafanız harbi yanacak yani, haberiniz olsun. Bunun da bilgisini vereyim. Temennisi benim. Hiçbir şey anlamamanızın garantisi benim yani. Bana <laughs> güvenerek izleyebilirsiniz. Who Am I bizim için ölmeden önce izlenmesi gereken yapımlar arasında yer alır. Artık hadi son filmimize geçelim. onuncu filmde şöyle yapalım. Zirve yapalım. Zirveyi krallarla kapatalım, videoyu krallarla kapatalım. onuncu filmlerimiz, çünkü bu iki filmi kesin ayrıştıramazdım yani, bunları bir kullanmam gerekirdi. onuncu filmlerimiz Godfather ve Esaretin Bedeli. Ne konusundan, ne oyuncularından, ne yönetmenlerinden bahsedeceğim. Abi yani Godfather ve Esaretin Bedeli ya. Zaten ikisi de I M D B'de ilk iki sırayı paylaşıyorlar. Esaretin Bedeli bir, Godfather iki. İzlemeyenleriniz varsa nasıl yapabiliyor bunu, nasıl becerebiliyor? Yani nasıl bir yetenek bu? Anlayabilmiş değilim henüz. Hiç mi babanız, hiç mi anneniz falan denk gelip T R T'de falan denk, yani bırakmadı, açık bırakmadı. Siz hani ıy bu ne ya diye geçip içeri geçiyorsunuz da eh, hani yuh. Tarzı hoşunuza gitmese bile, tarzınız değilse bile bu tarz filmleri izleyin. Çünkü bu tarz filmler bir daha gelmeyecek. Yani kült film olayı artık değişti. Artık teknolojik filmler kült film olacak. Bu tarz filmler artık çıkmayacak piyasada. O yüzden hala da izleyebiliyorsanız, hala da izleme şansınız varken bu filmleri izleyin ki çocuklarımıza anlatacağımız veya ileride böyle vay be şöyle bir film izlemiştik diyebileceğimiz bir filmimiz olsun. Diyerek videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir ki en önemli husus bu bildiğiniz üzere. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım akşam izleyecek bir filminiz olmuştur. Video önerileriniz, video hakkında düşünceleriniz veya benim hakkımda düşünceleriniz varsa yorumlarda veya Instagram'da belirtmeyi unutmayın. Abone olun, like atın. En önemlisi paylaşın. Çünkü üçlem çok yakında. Sağlıcakla kalın, sinemayla kalın. Hoşça kalın.